Cennet ve cehennem teorisi, ölümden sonra yaşamın ahlaki temellere dayalı iki zıt düzlemde devam ettiğini öne süren bir anlayıştır. Bu teoriye göre ölüm, bilincin tamamen sona erdiği bir olay değil, ruhun bu dünyadaki davranışlarına, inançlarına veya niyetlerine göre farklı bir varoluş düzeyine geçişidir. Özellikle İbrahimi dinler aracılığıyla en belirgin biçimini almıştır. Bu dinlerde ölüm sonrası yaşam, bireyin dünyevi yaşamında gösterdiği ahlaki tutumun doğrudan yansıması olarak görülür. Teoriye göre cennet, tanrısal huzurun, sevginin ve ödülün sembolüdür. Ruh burada acıdan, korkudan ve maddi sınırlardan kurtularak saf bir mutluluk halinde varlığını sürdürür. Cehennem ise ruhun kendi eylemlerinin sonucu olarak deneyimlediği bir cezalandırma alanıdır. Kimi yorumlarda bu, fiziksel acılarla dolu bir yer olarak betimlenirken, kimi felsefi yaklaşımlarda cehennem, ruhun tanrısal ışıktan uzak kalması durumudur. Sonuç olarak bu teori, ölümün bir bitiş değil, insanın yaşamı boyunca yaptığı seçimlerin nihai sonucuna ulaştığı bir dönüm noktası olduğunu savunur. Ruh, fiziksel bedenin yok olmasının ardından Tanrı'nın huzuruna çıkar, hayat boyunca yaptığı her şeyin hesabını verir ve buna göre ebedi kaderine gönderilir. Reenkarnasyon teorisi, ölümden sonra ruhun yeni bir bedende yeniden doğduğunu öne süren bir ölüm sonrası yaşam anlayışıdır. Bu teoriye göre yaşam tek bir doğumla sınırlı değildir. Ruh farklı bedenlerde birçok kez dünyaya gelir ve her bir yaşam onun gelişim sürecinin bir halkasını oluşturur. Ölüm bu döngü içinde yalnızca bir geçiş aşaması, bir yeniden doğum kapısı olarak kabul edilir. Özellikle Hinduizm, Budizm, Jainizm ve Sihizm gibi doğu kökenli dinlerde merkezi bir yer tutar. Hindu felsefesinde bu döngü samsara olarak adlandırılır. Nihai hedef bu döngüden kurtulmak ve mutlak varlık olan Brahman ile birleşmektir. Budist düşünce ise reenkarnasyonu biraz farklı bir biçimde yorumlar. Burada yeniden doğan şey sabit bir benlik değil, eylemler ve farkındalıkların enerjisidir. Budizme göre kişi arzu ve cehalet döngüsünden kurtulduğunda nirvana'ya ulaşır ve yeniden doğuş sona erer. Bu inanış Doğu öğretileriyle sınırlı kalmamış, zamanla Batı dünyasında da felsefi ve spiritüel bir teori olarak ilgi görmüştür. Antik Yunan'da Pisagor ve Platon ruhun bedenden bedene geçerek arındığına inanırdı. Sonuç olarak bilincin sürekliliğini ve ruhsal evrimi temel alan bir yaklaşımdır. Ölümü nihai bir son değil, varoluşun döngüsel doğasının bir parçası olarak görür. Paralel evren teorisi, ölümden sonra yaşamı fiziksel veya ruhsal bir boyuttan çok kozmolojik bir olasılıklar sistemi üzerinden açıklayan bir yaklaşımdır. Bu teoriye göre evren tek bir gerçeklikten ibaret değildir. Bunun yerine sayısız alternatif evrenden oluşan çoklu bir yapı vardır. Ölüm, fiziksel bedeni sonlandırsa da bilincin veya ruhun başka bir paralel evrende var olmaya devam edebileceği düşünülür. Bazı fütürist ve felsefi yorumcular bu teoriyi bilincin kuantum sürekliliği fikriyle birleştirir. Buna göre bilinç, enerji veya bilgi formunda varlığını sürdürdüğü için tamamen yok olamaz. Eğer evren sonsuz sayıda olasılık barındırıyorsa, kişinin bir versiyonu da bu olasılıklardan birinde yaşamaya devam ediyor olabilir. Bu teori, ölümün nihai bir yok oluş değil, sonsuz olasılıklar içindeki bir geçiş olabileceğini savunur.
Simülasyon teorisi, gerçekliğin aslında gelişmiş bir uygarlık tarafından oluşturulmuş dijital bir simülasyon olabileceğini öne süren modern bir felsefi ve bilimsel yaklaşımdır. Bu teoriye göre içinde yaşadığımız evren fiziksel bir yapıdan ziyade bilinçli bir varlık veya ileri düzey bir yapay zeka tarafından tasarlanmış bir bilgi sistemidir. Dolayısıyla yaşam bir oyun, deney ya da program benzeri bir simülasyonun parçası olabilir. Eğer evren bir simülasyonsa ölüm de bu programın bir sistem kapanışı veya oturum sonu olarak kabul edilebilir. Bu durumda bilincin tamamen yok olması yerine sistem dışına aktarılması ya da farklı bir simülasyon düzeyine geçmesi mümkün görülür. Bazı yorumlara göre bireyin bilinci simülasyonun yaratıcısı olan üst gerçeklikte varlığını sürdürür. Yani ölüm oyunun bitişi değil, bir üst seviyeye geçiş ya da gerçek dünyanın farkına varma anıdır. Simülasyon teorisi ölümden sonra yaşamı metafizik bir kavramdan ziyade teknolojik ve ontolojik bir olasılık olarak ele alır. Bu teoriye göre ölüm bilincin sona ermesi değil, sadece bulunduğu sistemin değişmesidir. Dolayısıyla varoluşun sınırlarını yeniden tanımlar ve gerçeklik kavramını sorgulatan en çağdaş ölüm sonrası yaşam teorilerinden biri olarak kabul edilir. Yok oluş teorisi, ölümün ardından bilincin tamamen sona erdiğini, insanın varoluşunun fiziksel bedeniyle birlikte bütünüyle ortadan kalktığını öne süren görüştür. Bu teoriye göre ölüm, ruhun başka bir boyuta geçişi ya da bilincin devam ettiği bir süreç değildir. Biyolojik mekanizmanın durmasıyla birlikte farkındalık da geri dönülmez biçimde sona erer. Bu yaklaşımın temelinde materyalist ve bilimsel bir bakış açısı bulunur. İnsan zihni, beynin karmaşık sinirsel faaliyetlerinin bir ürünü olarak görülür. Bu faaliyetler sona erdiğinde bilinç de varlığını sürdüremez. Bilincin tamamen yok olacağı fikri birçok insana ürkütücü gelse de yok oluş teorisine göre ölüm sonrası hiçbir acı, pişmanlık ya da farkındalık bulunmadığından ölümün korkulacak bir tarafı yoktur. Bazı modern filozoflar ve nörobilimciler bu bakış açısını bilimsel kanıtlarla destekler. Beyin aktivitesinin ölümle birlikte durduğu, bilincin ise fiziksel süreçlere bağlı olduğu gözlemlenmiştir. Bu da ölümden sonra bireysel farkındalığın sürmesi için herhangi bir biyolojik temel bulunmadığı anlamına gelir. Eğer varoluş sınırlıysa insanın anlamı dışsal bir ödül veya cezada değil, yaşarken yaptığı seçimlerde yatar. Bu nedenle teori ölümün ötesine değil, yaşamın kendisine odaklanmayı teşvik eder. Aztek teorisi, ölümün bir son değil, evrensel döngünün doğal bir parçası olduğu düşüncesine dayanır. Bu anlayışta ruh bedenden ayrıldıktan sonra yok olmaz, varlığını farklı düzlemlerde sürdürür. Ancak ruhun gideceği yer kişinin nasıl öldüğüne göre belirlenir. Aztek kozmolojisinde ölümden sonraki varoluş dört temel alem üzerinden açıklanır. Doğal nedenlerle ölenlerin ruhu Mictlan adı verilen yeraltı dünyasına geçer. Savaşta ölenler veya tanrılara adanmış kurbanlar Tonatiuhichan adı verilen güneş cennetine ulaşır. Doğal afetler veya doğayla ilişkili ölümler yaşayanların ruhu Tlalocan adlı cennete gider. Erken yaşta ölen çocuklar için ise Chichihualcuauhco adında özel bir alan vardır. Bu alan ruhların yeniden doğuşu beklediği, süt veren kutsal ağaçlarla dolu bir diyar olarak tanımlanır. Bu kavram Aztek inancında ölümün geçici bir durak, varoluşun ise sürekli bir döngü olduğu düşüncesini güçlendirir. Aztek ölümden sonra yaşam anlayışı genel olarak ruhun iyi ya da kötü oluşuna göre bir yargılama sistemi içermez. Ölüm sonrası yolculuk daha çok doğayla bütünleşme, kozmik düzenin parçası haline gelme ve yaşamın enerjisel sürekliliğini koruma fikrine dayanır. Astral beden teorisi, İnsanın sadece fiziksel bedenden ibaret olmadığını, aynı zamanda görünmeyen bir enerji bedenine sahip olduğunu savunur. Bu teoriye göre ölüm gerçekleştiğinde fiziksel beden yok olur ama astral beden yaşamaya devam eder. Astral beden kişinin bilinciyle bağlantılı olan enerji formudur. Ölüm anında bu beden fiziksel kabuğundan ayrılır ve başka bir boyuta geçer. Bu boyut genellikle rüyalara, ruhlara veya ölümden sonraki ara evrene benzetilir. Burada ruh dünyadaki yaşamını bir nevi dışarıdan gözlemler, geçmişiyle yüzleşir ve bir sonraki varoluşuna hazırlanır. Bazı kişiler derin meditasyonlar veya ölümle burun buruna geldikleri anlarda bedenlerinin dışına çıktıklarını, yukarıdan kendilerini gördüklerini iddia ederler. Bu durum astral bedenin fiziksel bedenden bağımsız hareket edebildiği düşüncesini güçlendirir. Astral beden teorisi ölümden sonra yaşamı ruhani ama aynı zamanda enerjik bir süreç olarak ele alır. Fiziksel dünya geride kalır ama varlık daha saf, daha özgür bir boyutta yaşamaya devam eder. Mormon teorisi, ölümden sonra yaşamı Tanrı'nın evrensel kurtuluş planı çerçevesinde açıklayan özgün bir teolojik yaklaşımdır. Mormon öğretisine göre ölüm bir son değil, ruhun Tanrı'nın belirlediği daha büyük bir düzen içinde ilerlediği sonsuz bir yolculuğun doğal bir parçasıdır. Bu inanç sistemine göre insan, dünyaya gelmeden önce Tanrı'nın yanında var olan ruhsal bir varlıktır. Dünya hayatı, bu ruhun bedensel bir formda deneyim kazandığı sınav dönemi olarak kabul edilir. Ölüm gerçekleştiğinde ruh bedenden ayrılır ancak bilinç ve kimlik tamamen korunur. Bu noktada kişi ruhlar dünyası denilen bir ara aşamaya geçer. Ruhlar dünyası iki farklı boyuttan oluşur. Erdemli yaşayan ve Tanrı'nın öğretilerine uyan ruhlar cennetsel huzur içinde beklerken, kötülük yapan veya gerçeği tanımadan ölen ruhlar hapishane ismi verilen ruhsal bir öğrenme sürecinden geçer. Ancak bu hapishane sonsuz bir ceza değil, bir tür ruhsal eğitim ve arınma alanı olarak görülür. Zamanın sonunda gerçekleşeceğine inanılan diriliş ve son yargı aşamasında ruhlar yeniden bedenleriyle birleşir. Bu yeni beden fiziksel sınırlamalardan arınmış kusursuz bir forma sahiptir. Ardından her birey yaşamındaki inanç, eylem ve niyetlerine göre Celestial Krallık, Terestriyal Krallık ve Telestiyal Krallık adında üç farklı yücelik derecesinden birine yerleştirilir. Benzer videolar yapmaya devam edeceğim. Videoların devamı için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bir sonraki video fikrini de yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz.